Herkese merhaba, Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Evet, e, sizi neler bekliyor? Nadine Breitenstein açılımı, tarzı açılım, onun bulduğu sistem. E, ben genelde kendi açılımlarımda e, işte Lenormand'un kendi açılım tarzı değilse e, ya da Klasik Tarot'un kendi açılım tarzı değilse hep kendi sistemimi, kendi açılımlarımı yapıyorum. E, fakat bu Nadine'in açılım, e, bulduğu bir açılım ve benim de çok hoşuma gitti. E, ve e, birlikte biz de yapalım istedim. E, ve kartlarınız da hazır. E, bakalım size gün gün nasıl mesajlar var. Burası ayın on altısı, on yedisi, on sekizi, on dokuzu için geçerli. En son on beşine kadar yapmıştık. E, fakat dediğim gibi e, öyle e, hani illa ayın on altısında bunu yaşayacaksınız, e, bu, bu burada çıkanları yaşayacaksınız diye bir şey yok. O, çünkü ayın on altısının enerjisiyle, ayın on yedisinin, on sekizinin, on dokuzunun enerjisiyle yorumlayacağım kartları. Bazılarınızda gün gün gerçekten çıkıyor. Bazılarınızda iki hafta sonra çıkabilir. Bazılarınızda iki ay sonra çıkabilir. O hiç belli olmuyor. Herkes de bu enerji farklı işliyor. Bunu da söylemek istedim ve açılıma da başlıyorum. Bakalım size nasıl mesajlar var ayın on altısı yarın için, yani cumartesi günü için. Ee, bir ağaca yaslan diyor. Onunla bağlan. Ee, hayatı kutla. Müzik getir diyor. O an sana şans getirecek. Ne dün ne yarın, şu anda, e, şu anda mutluluk saklı. Anda kalma mesajı canlar. Burası e, şimdi artık hani öz sevgiye, öz değere, özgüvene gelmek, biraz da maddi konularda da artık daha sağlam hissetmek, ilerlemelerin olması ya da belki de e, maddi olarak güçlü olan, güçlü bir bayandan da destek görebileceğiniz mesajı var burada. Bazı korkular, kay-, kaybetme korkusu e, ya da belki de yine maddiyatla alakalı hani e, endişeleriniz, kaygılarınız olabilir. Belki bir konuda emek veriyorsunuz, verdiğiniz emeğin karşılığını alamamaktan korkuyor olabilirsiniz. <clears throat> Ya da iş kay-, işinizi kaybetme gibi korkular yaşayabilirsiniz. Ya da iş ortamında eskisi gibi olmayabilir. Kendinizi güvende bile hissetseniz birdenbire korku çalıştırmaya başlayabilirsiniz. Ne oluyor diyebilirsiniz. E, ya da belki de, e, belki de işle alakalı zaten ya da kariyerle alakalı zaten sürekli sınavlarınız var. Bir sürekli işsiz kalma gibi ya da iş yerinde sanki potansiyeliniz gözükmüyor gibi, belli olmuyor gibi durumlar olabilir. E, burada artık başarılı bir e, sonuç diyor. Yani siz bir konuda e, E, zafere ulaşacaksınız. Ve bunun işte ya kariyer ve veya eğitimle alakası var. İşte dediğim gibi hani bu kariyer ve eğitimle alakalı korkularınız neyse yersiz. Çünkü orada siz başaracaksınız ve zafere ulaşacaksınız. İşte sınavları olanlar mesela başaracaksınız diyor. Burada bir müjde var. Ee, veya iş arayanlar iş bulacaksınız. Ya da kariyerde işte sıkıntılar yaşayan ya da korktuğunuz durumlar varsa başaracaksınız. Her türlü burası olumlu sonuç veriyor. Melekler diyor ki sakın umudunu kaybetme. Şu anda birçok ağaçtan ormanı göremiyor bile olsan e, ve hatta işte siste kalmış gibi hissetsen de bir şeyler artık e, kendini belli edecek, adım adım kendini belli etmeye başlayacak artık. Hani yani siz emeklerinizle alakalı, verdiğiniz emeklerle alakalı sonuçları görmeye başlayacaksınız. Bu çok güzel bir haber. İşte o yüzden de şimdi endişe etmek ve korkmak ve umudu kaybetmek yok. Böyle duygular besliyorsanız ağaca yaslanın. Size iyi gelecek, topraklanmak iyi gelecek. Anda kalıp o anın tadını çıkarmaya çalışın. Çünkü endişeleriniz yersiz. Bu hangi alanda olursa olsun, emek verdiğiniz konu hangi konuysa o konuda artık karşılık karşılık görmeye başlayacaksınız. Biraz da hepsinden bağımsız siste kalmış dur konular. Yani hayatınızda belli belirsiz olan ve sizi yoran konularda da artık bazı e, sırların açığa çıkması, e, bazı durumların artık hani e, kendini göstermesi ve ilerleme kaydetmesi, adım adım ilerleme başlayacak diyor. Ama burası pozitif çünkü zafere ulaşmak, her türlü sizi e, mutlu edecek sonuçlarla ya da özgürleştirecek sonuçlarla karşılaşacağınızı söylüyor melekler. Evet, gerçekten büyük bir yorgunluk var. E, hatta kriz anları olabilir. Çok fazla yorulmuş olabilirsiniz. Ya da artık böyle hani dünya size, e, hayat size e, yük gibi gelmeye başlamış olabilir. Bakın burada yine işte aynı şeyi söylüyor. Burada diyor ki sakın umudunu kaybetme. Burada da pes etmek var. Yani umudunuzu kaybetmeyin. E, devam edin. Çünkü neredeyse hedefe geldiğiniz mesajı var. Ve aşk geliyor hayatınıza. Ee, bir insanın aşkla sizin hayatınıza gelmesi söz konusu. Ya da burası yine ilerlemeler olacağını da söyler tabii ki hayatınızda. Ama e, burası bana biraz şunu hissettirdi. Sanki tam siz artık pes etmişken, ilerleyemiyorken size devam edebilmeniz için gelecek büyük bir destek, güzel bir haber, mutlu bir haber. İşte bu siste, sesi, sesi dağıtacak. Ayın on altısında böyle bir ilerleme gözüküyor. Çok güzel gerçekten de. Ve ayın on yedisi. Bakalım ayın on yedisinde neler var?
E, unicorn çıktı. E, wow. İlahi sistem, melekler, spiritler diyor ki en başından beri, yani sen bu dünyaya geldiğinden beri biz senin yanındayız ve hep seni koruyoruz. Ee, kalbini arındır ve kalp yoluna e, gelen enerjileri de arındır. Ee, cennet senin içinde ve onu dünyaya getirebilirsin. Cennet senin kendi içinde ve sen onu dünyaya getirebilirsin diyor. Çok güzel. Ve bolluk. İşte artık bolluk sürecine geçeceksiniz. Ee, yaralanma, geçmişte aldığınız yaralar, üzüntüler e, ya da korkular, yaralanmaktan korkmak. Burada e, evet, çocukluk teması olabilir. Hani bu ta çocukluktan gelen bir blokajın şu anda çözülmekte olduğunu söylüyor olabilir. Çocuklukta aldığınız bir yara e, veya kendi çocuklarınızla ilgili bazı problemleriniz, korkularınız, kaygılarınız varsa e, bunlarla ilgili güzel gelişmeler. Mesela eğer hani kreşe vermek istiyorsanız, bu sizin çalışmanızı engelliyorsa e, ama bir türlü güvenilir bir yer bulamıyorsanız ya da uygun bir yer bulamıyorsanız güzel fırsatlar çıkacak, bir yer çıkacak karşınıza. Ya da çocuğunuzla alakalı eğitim, çocuğunuzun eğitimini, eğitimiyle alakalı bazı korkular, endişeler varsa ya da e, e, düzelmesini istediğiniz, e, endişe ettiğiniz konularda düzelme olacağını, burada bir destek geleceğini e, söylüyor melekler. Ama onun dışında böyle bir de e, eğer eğitim, eğitiminiz çocuklarla alakalıysa bunun, bunun, bununla da ilgili güzel gelişmeler olacağını söylüyor. Yeni tanışıklar, yeni irtibatlar kurulacağını ve size burada kapılar açılacağını söylüyor. Çocuklarla ilgili meslek yapmak isteyenler. Ama e, onun dışında dediğim gibi burada biraz yani e, hafta sonu biraz daha böyle içinizdeki çocuk temaların çok yüzeye çıkacağı, şifa ve size kendinizi biraz kötü hissettirebilir, canınız yanabilir. Ama e, bu durum şifalanmak üzere çıkıyor ve bu durumu fark edip düzeltmeniz e, sizi özgürleştirecek. E, evet, ya da geçmişte sizi kıran bir insanla alakalı konularda olabilir diyor burası. Melekler diyor ki aranıza biraz huzur girmesine izin ver ve geçmişteki durumu artık e, bırak diyor. E, Bir kişi için de sakın onu aramayın, bir dört hafta bekleyin diyor. Çünkü belki de kalbinizde bir insan varsa ve aranıza soğukluk girdiyse ya da zaten iletişim yoksa ama içgüdüsel artık hani bir şeyler olsun istiyorsanız ve burada ayın on altısında çıkan işte bu sisli durum bununla alakalıysa, artık önünüzü görmek istiyorsanız ve içgüdüsel işte ya ben önüme bakmak istiyorum, böyle devam edemeyeceğim, onunla bir konuşayım, ona bir yazayım diyorsanız, melekler diyor ki bu durum için henüz aslında enerji olarak siz hazır değilsiniz. Burası evet, burada güzel gelişmeler olacak ama e, burada da diyor ki cenneti sen, cennet senin içinde, sen onu yeryüzüne getirebilirsin. Ve her şey çok güzel olacak. Bolluk, bereket sürecine geçtiğinizi müjdeliyor melekler. Ama her şeyin de bir zamanı vardır. Ve burası da diyor ki e, acele karar verme çünkü sen daha kendin şifalanmadın. Geçmişte aldığın yaraları henüz kendin şifalandırmadın. Ve bu enerjiyle ararsan e, o da hazır değil. Onun da şifalanması gereken durumlar var. E, doğru zaman değil aramak için. Yani istediğin gibi bir sonuç almayabilir. Kafan daha çok karışabilir. Belki daha çok yara alabilirsin. Ee, sizin daha birbirinizi ya da sizin onu affetmeniz gerekiyor. İşte burada da söylediği gibi o kalbe giden yolu şifalandırmanız, o enerjileri arındırmanız ve şifalandırmanız gerekiyor ki e, bu durum sizin istediğiniz gibi gelişebilsin. Çünkü e, burası, burada duygular aslında karşılıklı ama belli ki sizin aranızda büyük bir blokaj var ve bu blokaj ya çocuklarla alakalı bir blokaj ya da çocukluk e, travmalarıyla alakalı bir blokaj, içindeki çocuk durumları. Bunların şifalanması için daha biraz zamana ihtiyaç var. Ama ne olursa olsun e, ister aşk, ister e, aile, ister kariyer fark etmez. Bu çocukluk, e, üz-, çocukluktan kalma üzüntü, yaralar her neyse, melekler diyor ki artık e, affet, serbest bırak, e, enerjini arındır. Ve yine işte bu tema ailenizle alakalıysa ya da arkadaşlarınızla alakalıysa ve birden o duygular yüzeye çıkar ve hesap sormak isterseniz melekler diyor ki doğru zaman değil, biraz daha bekle. Önce sen bunu şifalandır, ondan sonra o eyleme giriş. Çünkü o zaman e, enerji olarak karşı tarafa da e, aktarmak istediklerinizi daha temiz, daha net aktarabileceksiniz. Ama şu an için doğru zaman değil. Ve bakın çok fazla öz sevgi, öz değer, özgüvene gelmekten bahsediyor. Ee, burada e, sizin şu anda e, yaşadığınız bu yaralar, o yüzeye çıkan her şey aslında sizin başlattığınız bir şey var. O da e, öz sevgiye, öz değere, özgüvene gelmek. Bu çalışmalara başlamışsınız ya da içinizde bunu aktif etmişsiniz. Şu anda aslında buna hizmet ediyor bu enerjiler.
Ve sizin tam olarak bu enerjilere yüzde yüz gelebilmeniz için bu kalan kırıntıların yüzeye çıkıp sizin tarafınızdan fark edilmeye ve şifalandırmaya ihtiyacı var. Ama her türlü sonuç muazzam. Gerçekten de hem maddi olarak hem de manevi olarak istediklerinize ulaşabileceksiniz. Sizde o güç var. İçinizdeki gücü ve potansiyeli keşfettikten sonra başaramayacağınız hiçbir şey yok mesajı var burada. Ayın on altı, on yedi, on sekizine bakalım. E, mavi kelebekler. Mucizelere inan çünkü çok fazla mucize olacak. E, kendini hayatın sihrine aç diyor melekler. Wow. Yani bir dönüşümün artık tamamlanacağını müjdeliyor. Çünkü kelebekler dönüşümdür ve ondan sonra işte mucizeler olacak. Burada düşünceler var. Sizi düşünen bir insan olabilir. Bu insan size e, bir teklifle gelmek isteyebilir. E, burada bayan verdiği için e, ama e, bu sembolik, sizi düşünen bir insan. Bu e, beklediğiniz haberin gelmesi. Yani siz bir haber bekliyorsunuz ve bu haber gelecek. Ama aynı zamanda da e, arkadaşlarınız, dostlarınız ya da sevdikleriniz size bir sürpriz de yapabilir. E, ama burada bir hatayı düzeltmek diyor. Evet, o zaman burası bir özür. Yani birisi size bir özürle gelecek ve bu hatayı düzeltecek. İşte o yüzden burada melekler diyor ki sen bekle, çünkü aslında eyleme geçecek olan kişi karşı taraf. Ya bu durum neyle ilişkiliyse, az önce ayın on yedisinde çıkan durum neyle ilişkiliyse e, siz eyleme geçmeyin. Çünkü karşı taraftan size bir eylem geçecek. E, sizin o anki hissettiğiniz ve yüzeye gelen hatıralar karşı tarafta da, yani ilgili insanlarda da yüzeye geliyor. Ve orada işte bir dönüşüm olmakta ve ondan sonra bir eylem olacak, bir özür söz konusu. Birisi geçmişte yaptığı hataları düzeltmek isteyecek. Aranızdaki durumu e, düzeltmek isteyecek. Evet, aa, çok güzel. Yani bu kişi her kimse, ister yine aile, dostluk, arkadaşlık veya sevdiğiniz kişi, aşık olduğunuz kişi olsun. Ee, on off olabilir diyor melekler. Oradan oraya savrulmuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ee, ama hiçbir şey göründüğü gibi değil. Aranızdaki gerçek aşk ya da gerçek sevgi diyor. Ee, ve bu kişi size ne hissettiğini söyleyecek. Ee, artık size gerçek duygularıyla gelecek çünkü burası onu söylüyor. Yani e, burada ciddi bir gelişme olacağını müjdeliyor melekler. Bu hani aranızdaki bağlantının oldukça e, sürümcemede kaldığını söylüyor. Yine ilk günkü gibi o sis, siste kalmak gibi.
Ve yeni bir şeyin oluşması. Yani artık e, burada da işte burada para kraliçesi çıktı. Burası çok dişil enerji veriyor bu arada. Para kraliçesi çıktı, e, imparatoriçe çıktı ama bunlar semboliktir. Böyle genel açılımlarda izleyenler beyefendilerse e, para kralı ve imparator, imparator olarak da alabiliriz bu kartları. Yani burada e, size e, yani bir şeylerin yeniden doğacağını, oluşacağını söylüyor. Ya da evet belki de ben e, her şeye sahibim ama hayatımda aşk eksik diyorsanız onun da tamamlanacağını müjdeliyor melekler. Ama işte dediğim gibi yani yeniden canlanacak bu durum. Geçmişte bir durum, size acı veren bir durum yeniden canlanacak, şifalanacak ve e, bu durumla alakalı insanlar aranızdaki e, bağlantıyı düzeltmek isteyecek. E, özürle gelecek, farkındalıkla gelecek, bir şeylerin bir hatayı kabul ederek gelecek diyor. Ve tabii bu sizi tamamlanmış hissedecek. Böyle artık e, bu sisten çıkacaksınız. E, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuzu, ayın on dokuzuna bakalım. Size nasıl mesajlar var? Ee, topraklanmak çıktı yine. Pes etme diyor. Ee, ne, ne ekiyorsan onu biçeceksin. Ee, çok güzel mesaj. Topraklanmaya devam edin. Siz emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Ne insan ne ekiyorsa onu biçiyor. Eğer aşk ekerseniz aşk biçersiniz. Sevgi ekerseniz sevgi biçersiniz. Ee, öfke nefret ekerseniz öfke ve nefret biçersiniz. Bu gerçektir. Evren kanunudur ve hiçbir zaman şaşmaz. Ee, ve bunun karşılığı olacak. İşte burada e, gerçekten de o kadar çok fazla özgürleşmek, aslında kendi merkezine gelmek söz konusu ki. Ee, ve burada bir de sistem tarafından da çok destekleniyorsunuz. Aşırı şekilde destekleniyorsunuz. Ve bir karmanın ödenmiş olması ya da e, bir hem bir karma ödenecek, bir e, e, burada bir dönüşüm tamamlanmak diyordu. İşte bu tamamlanma sürecini anlatıyor tekrardan. E, hayat ya da hayat dersleri alınacak ama bir sınavı başarmak diyor ve kadersel olan şeylerden bahsediyor. Ee, evet, karmik dengelerin kurulması. Ee, evet, burada geçmişte size, sizin canınızı yakan insanların da karma ödediğini söylüyor net olarak burası.
Evet ve burada diyor ki aslında bir ilişki çoktan bitti ve çöl, çöle dönüştü diyor. Ama bu kişi sadece dış etkenler sebebiyle o kişiyle beraber kalıyor. Burası biraz şeyi anlatıyor. Yani e, eğer aklınızda kalbinizde bir insan varsa ve bu insanın hayatında biri varsa aslında bu kişinin şu anda hayatında çok mutsuz olduğunu, ayrılmak istediğini ama dış etkenler ya da başka sebeplerden ötürü şu anda ayrılamadığını söylüyor. Burada şimdi geçmişe dönük baktığımızda burası biraz ilişkiyi anlattı. Geçmişe dönük baktığımızda size geçmişte yaptığı bir hatadan ötürü özür dileyecek bir insan aşkla alakalıysa bu insan evet aranızdaki gerçek aşk olduğunu fark edecek ve muhtemelen sizinle konuşmak isteyecek ama henüz daha hayatında e, dengelemesi gerekenler var. Belki daha bir karmik ilişkiden çıkamamıştır ve şimdi de karma ödüyor. Ciddi bir şekilde karma ödüyor. Belki karmayı da siz de oluşturmuştur. Geçmişte sizi kırdığı için. E, şimdi de kurtulmak istediği bir ilişkiden çıkamıyor. E, ama belki de burası ayrılığı söylüyordur. Şu kartı da bakalım. İllüzyon. Evet. Bir kişi gerçekten de bir illüzyona kapıldığını fark edecek. Bu kişi sevdiğiniz kişi ya da sizi geçmişte yarı yolda bırakmış kişi ve büyük bir pişmanlık taşıyor. Burada mucizeler, pes etme. Evet. Yani muhtemelen bu kişi size bir eylemde bulunacak ama e, henüz daha ya tamamlaması gerekenlerin olduğunu söyleyecek. E, ve onun, onun içinde melekler diyor ki pes etme. Topraklan. E, sen emeklerinin karşılığını alacaksın. Evet, bu insanın daha şu anda karma ödeme süreci devam ediyor. Ee, ya dediğim gibi geçmişte sizin yerinize başkasını seçmiş bu kişi ya da e, ya da sizi kandırmış, boş umutlar vermiş bir insan bu. Ve şu anda ciddi bir karma ödüyor dediğim gibi. Siz ama burada hayat dersleri almışsınız. Sizin sınavınız tamamlanıyor, onun sınavı başlıyor. Onun ayrılık süreci başlıyor. O artık burada çok ağır enerjilere girecek gibi gözüküyor. Ve bu tamamlandıktan sonra da burada size geleceği bir özür var. Orada size zaten gerçek aşk diyor. Size bir umutla gelecek, bir umut verecek, bir sözler verecek. Ama diyecek ki belki zaman ver bana, halletmem gerekenler var. Ve işte şimdi onun süreci başlayacak ve burada bir durumu sonlandırması gerekecek. Ondan sonra gelecek. Eğer ilişki değilse bile işte geçmişte sizin yerinize neyi tercih ettiyse orada büyük bir hayal kırıklığı ve yanılgı içerisinde olduğunu fark ediyor.
E, ve onun için gerçek aşkın kim olduğunu fark ediyor. Böyle bir durum var. Ama e, burada melekler bir şekilde bu insanı da destekliyor. Muhtemelen aranızdaki kaderse. Çünkü diyor ki sabret, pes etme. Sen bu işi, sen buraya çok emek verdin ve karşılığını alacaksın mutlaka. Böyle bir mesaj söz konusu burada canlar. Aynı zamanda işle alakalı olarak burayı, e, yani işle alakalı bir karmanız olabilir. Çünkü ilk başta vermişti. E, ve artık cid, yani artık gerçekten hiç istemediğiniz bir işte çalışıyor olabilir. Fakat bir türlü çıkamıyor olabilirsiniz. Çünkü e, kendinizi en azından maddi olarak orada güvencede hissettiğiniz için ya da başka yol göremediğiniz için. Ama burada sizin bir karmanız var ve bu karma şu anda ödenmekte ve e, tamamlandıktan sonra e, çok farklı yönler, çok farklı güzel kapılar açılacak hayatınıza. Sizin yeter sadece pes etmemeniz gerekiyor. Böyle bir durumda söz konusu burada. Evet canlar, mesajınız böyleydi. Önümüzdeki dört gün için. Dilerim ki evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.